Bir gece, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi evet.
Var mı bir sürpriz size de?
Yani felaket yok. Yok. Ben bir şey yok. Ben arkadaşlarımı desteklemeye geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz peki?
İyi, çok şükür.
Yeni proje hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol. Devam. Yani biz de çalışıyoruz. İşte bir boş dedik, gidelim gelelim dedik. Bildiğin gibi onlar yani.
Afra Hanım'ın dizisini takip ediyor musunuz? Son dönemde biliyorsunuz ki bomba gibi gümbür gümbür gidiyor.
Gidiyoruz tabii. Tabii. Müthiş.
Nasıl buluyorsunuz?
O da sette gelemedi.
Set ziyareti yapabilme şansınız oldu mu hiç?
Bir iki kere gitmişliğim oldu. Ben zaten biliyorsun çok set sevmiyorum. O yüzden bir iki kere gittik geldik. Ama çok, çok güzel gidiyorlar vallahi maşallah.
Kendi oynadığınız karakter de Afra Hanım'ın oynadığı karakterlerde de bir anda bir çıkış yapıldığı zaman hani popülaritelik bir anda daha farklı artıyor ya. Hayatınızda bir şeyler değişiyor mu o zamanlarda?
Hiçbir şey değişmiyor.
Aşk 101 zamanında çünkü.
Hiçbir şey. Yok yani bu zaten o yolculuk bir inişli bir çıkışlı bir yolculuk oluyor. Yani bütün işlerin mükemmel gitmiyor. Normal hayatın akışında gibi. Yani bir işin çok zor, bir işin daha ağır. Yani yaptığımız iş zaten göreceli bir iş olduğu için. O yüzden normal hayatına devam ediyorsun.
Kesinlikle. Peki 2022 yılı senin için nasıl geçti? Son ayına girerken
Güzel geçti ya. Ben mutluyum.
daha çok keşkelerim var, mutluluklarım mı?
Yok, mutluluğum canım, ne yapacağım? Benim sürekli keşke. Yok, hiç kendimi harcamam yani.
Mutluluğunuz daim olsun diyelim o zaman.
Hepimiz vallahi.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.